Merhaba arkadaşlar. Gönül Evim'den sevgiler, saygılar. Bugün size yüzde yüz polyester makrome ipinden e, deri çanta tabanı yapımını e, paylaşacağım. iki yüz elli gramlık ipimiz. E, aslında normalde dört numara tamam ama bunun gözenekleri küçük olduğu için üç buçuk numara ile ben ilk sırayı yapacağım. Sonra dört numara yapacağım. Tığımız var. Hemen ipimizi çıkartalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi önce yapmamız gereken ucu, çünkü böyle sökülüveriyor bırakırsak, hemen bunun ucunu keseceğiz ve yakacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şöyle göstereyim size. Bu e, taban, deri tabanın burası altta kalacak, dışta kalacak bir e, bölümü dışta kalacak. Örüldüğü zaman böyle olacak. Burası içte kalacak. Şimdi biz başlarken buranın bizde tarafı olması gerekiyor. Böyle durması gerekiyor. Böyle başlayacağım. Ee, şöyle göstereyim size. Hemen şuradan başlayacağım. Ortasından. Onu ayarlamam lazım. Şurası şöyle, şöyle ve şöyle. Hemen buradan başlıyorum arkadaşlar. Bunun için bunu yakmıştım. Biraz uzun bırakacağım. Şöyle birazcık, çok değil. Tığ yardımıyla bunu bu tarafa geçirdim. Şimdi yapmamız gereken bunu burada sağlamlaştırmak. Şimdi arkadaşlar, her gözeneği iki defa batıyoruz. Üzerine almadan ve asla sıkmadan. Çünkü bu deriyi e, tabanı çok böyle gerdirir, hiç güzel olmaz. Arada zincir çekmiyoruz. Tekrar gözenekten batıp arkadan çıkartıyorum. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda hemen şunu gene buradan yapayım ki oradan kaybolsun ve sağlamlaşmış olsun. Tekrar iki, iki yaptım. Burada biraz kaldı. Bunu da buradan ayarlıyorum.
Tekrar bir, iki tane yaptım arkadaşlar. Yani çok sıkı olmaması gerekiyor. Buranın e, marullanmaması gerekiyor. Yani rahat öreceğiz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şimdi bu e, düz sıra. Şöyle söyleyeyim size. Ortadan başladım ve düz sırada aynı şekilde iki kere batıyorum. Gene rahatça çıkartıyorum. Üzerine almadan yapıyoruz. Fakat bu köşelere geldiğimizde bu üç tane köşeye üçer tane batıyoruz arkadaşlar. Artırımlarımızı böyle yapmış oluyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Evet, şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Gözenekleri çünkü bunun bayağı bir küçük, bazılarının bayağı bir iri oluyor, farklı oluyor. Şimdi şöyle biraz ip çıkartayım. Bir tane daha. Buraya da üç tane yapıyoruz. Arkadaşlar asla üzerine almıyoruz. Direkt tığı bu gözenekten, delikten sokup arkadan ipi getirip çıkartıyoruz. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi harika olacak. Şimdi normal artık iki alıyorum. Gene yavaş, çok sıkı olmadan, gerdirmeden yapıyorum. Bir, iki, bir, iki. Arkası böyle. Bunu buradan tekrar iyice sıkılayacağım. Onda problem yok arkadaşlar. Böyle. Önemli olan bunun yakılmış olmasıydı. Onu hallettik. Böyle. Ee, açık renk tercih ettim ki rahat görülsün diye. Asıl e, bu çantayı öreceğim ip bu ip değil. E, bunun e, iki ton koyusu, şöyle göstereyim.
Kirli beyaz dediğimiz bir renk. Yan yana gelin çok fazla değil ama şöyle koyduğumda ortaya çıkıyor aslında renk farkı. Evet, devam ediyoruz. Geldim. Bir tane daha. Evet. Arada zincir çekmeden, üzerine almadan direkt tığı buradan sokup ipi buradan çekip buradan çıkartıyorum. Tekrar ve tekrar sıranın başına kadar iki yapıyorum. İki kere batıyorum. Bu artırımlarla çantamız biraz bombeli olacak. Rahat, güzel olacak arkadaşlar. Normal ördüğümüz tabanlara da harika oluyor ama bununla da çok güzel oluyor. Farklı bir model oluyor arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Havalı, güzel oluyor. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ortasına gelince birazcık örmekte zorlanıyorum. Birkaç sıra öyle olur. Çok sert değil ama çok da yumuşak değil taban. Bir, iki, bir ve iki. Şöyle bir düzelteyim de.
Evet, tabanın biraz sert olması zorluyor birazcık. Dediğim gibi birkaç sıra böyle olacak ama sonra normale dönüyor. Örmesi daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar sıranın sonuna geldim. Şöyle yapayım. Evet, bir tane daha yaptığımda ikiliyi burada bitirmiş oluyorum. Ve üç kere örmeye sıra geldi. Bir, iki ve üç. Bir, iki ve üç.
Bir, iki, üç. Şimdi bunu da yaptıktan sonra gene iki batışlara geldi. Pardon, buraya tek battım. Buraya iki batacaktı. Tekrar iki. Burada iki. Evet, şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şöyle arkadaşlar çok güzel olmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi düz öreceğiz. Yani her bir deliğe iki, iki kere batacağım. Artırmalarımı yaptım. Bir sonraki artırmam kaldı.
Az kaldı.
Evet, nihayet sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Az kaldı ama emeğimize de değdi. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi şunu da ikili yaptıktan sonra üç tane üçümüz, üçlümüzü yapacağım. iki ve üç, bir, iki ve üç. Evet. Sıranın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi üç tane de üçümüzü, üçlümüzü yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Burayı birleştirmeye geldi sıra. Bütün e, örgülerde, çantalarda ve diğer örgülerde birleştirmemizi yapamam. Şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi buradan başladık. Burada ilmek düz olması için hemen buradan ilmek çıkartıp C C yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi eşit oldu arkadaşlar. Devam etmek için de hemen bir zincir çekip buradan artık örneğimiz nasıl olacaksa, velev ki hep sık iğne olacak. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun artırması bu kadar. üç buradan, üç, yani üçlü burada yaptım, üçlü burada, üçlü burada ve üçlü burada olmak üzere artırımını yaptım. Artık hiç artırmadan dümdüz bunu böyle öreceğim. İnşallah onun videosunu da paylaşırım size. Bu e, deri taban yapımı arkadaşlar. Şöyle bu içte kalacak. Ördükten sonra biliyorsunuz böyle böyle olacağı için şöyle olacak.
Burası alt, alt tarafa gelecek. Evet arkadaşlar, deri taban e, yapımını göstermiş oldum. İnşallah e, deri tabanın devamında da yapacağım çantayı paylaşacağım sizinle. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler. Hoşça kalın.